Siirt'in Şirvan ve Pervari ilçesinin köylerinde yetiştirilen ve bozulmadan sekiz ay tazeliğini koruyan zivzik narına soğuk havalarla birlikte Diyarbakır'da rağbet arttı. Siirt'in ekonomisinde önemli bir yere sahip olan ve ülke ekonomisine ciddi gelir sağlayan zivzik narı sekiz ay bozulmadan kendini koruyor. Nar meyvesinin insan sağlığı üzerindeki en yaygın bilinen olumlu etkileri kanser türlerine karşı koruma sağlaması. Özellikle doğal bir kalp ilacı olarak tanınan nar, suyunun sıkılmasıyla soğuk havaların olmazsa olmazı oluyor. Diyarbakır'ın Merkez Sur ilçesinde on dört yıllık doğal ve katkısız meyve suyu üretimi yapan Cuma Ermiş, kışın en çok tercih edilen meyveleri arasında olan zivzik narının sıkılarak içilmesi gerektiğini söylüyor.
Bu narlar Siirt'ten gelir. Organik nardır. Dolaba girmeden altıncı yedinci aya kadar kendini muhafaza eder. Bekledikçe daha lezzetli olur. Nar kanı inceltir, kolesterole iyi gelir, kan damarlarına iyi gelir, soğuk algınlığına, kalbe, diyabete, hepsine iyi gelir. Katarağa, mideye, hepsine iyi gelir. Günde bir bardak tüketilmesi lazım. Kış aylarında özellikle nar suyu bütün hastalıklara iyi gelir. Nar suyuyla daha iyi çünkü nar suyu daha fazla tüketilir. Oturup e, aynen direkt bardağa gider, mide de iyi gelir yani. Günde bir bardak tüketirsen rahatsızlık denen bir şey fark etmezsin yani hastalık denen bir şey görmezsin. Dinç tutar, kanı inceltir, kanı yeniler. Bardağı yirmi T L'dir. Geçen yıl beşe satıyordu, bu sene yirmiye satıyoruz. Rağbet var, içiyorlar. Sonuçta ilaç bu. Yani günde bir bardak tüketildiği zaman hiçbir rahatsızlığa yakalanmazsın.
Böyle işte Ali'ye bir kere dedik o. Yapıştı. Kameralara da çıktı mı oğlum bu akşam?
Ha, valla.